bin dokuz yüz altmış dokuzda insanlık tarihi değişti. Neil Armstrong'un Ay'a attığı o efsanevi adımı ve bu başarının arkasındaki inanılmaz hikayeyi biliyor musunuz? Siz abone olurken ben de Soğuk Savaş'ın gölgesinde başlayan bu büyük uzay yarışını ve insanlığın sınırları nasıl zorladığını anlatayım. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir mürettebatı, insanlık tarihinin en büyük başarılarından birine imza attı. Neil Armstrong, Ay yüzeyine ayak basarak, "Bu bir insan için küçük bir adım, insanlık için dev bir adım" dedi. Ay'a iniş, yalnızca uzay araştırmaları açısından değil, aynı zamanda Soğuk Savaş sırasında Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki yoğun rekabetin bir sonucu olarak da büyük bir dönüm noktasıydı. Bu görev, insanlığın bilim ve teknolojiyle neler başarabileceğini gösteren bir simge haline geldi. Apollo on bir, milyarlarca insanı ekranlara kilitleyerek, keşfetme ruhunun ve insanın sınırları aşma arzusunun gücünü ortaya koydu. Bu tarihi an, insanlık için ilham kaynağı oldu.
Daha fazla bunun gibi içerik için beni takip etmeyi unutma.